Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Siyaset Ligi'nin 3. haftasında Genç Parti Büyük Birlik Partisi'ni konuk ediyor Pringles Arena'da. Bakalım bu zorlu mücadelenin galibi kim olacak? Genç Parti'nin vuruşuyla maç başladı. Telsim. Şimdi Mustafa Destici. Mustafa sol kanattan ilerliyor. Mustafa Destici kaptırdı topu. Bir ara pası. Top kalecide kaldı. Tevfik. Uğur Bulut. Muhsin Yazıcıoğlu'ndan sol kanada Mustafa Destici çizgide yakaladı topu. Bir atak şansı. Defans başarılı. Şimdi Avrupa Birliği tam üyelik. Sağ kanada Telsim. Telsim'den arada bir üçgen kuruldu. Şimdi Fikri. Cem Uzan, Genç Parti'nin en etkili oyuncularından bir tanesi. Fikri. Al gülüm ver gülüm yapıyorlar. Paslaşarak gol şansı arıyorlar. Cem Uzan. Avrupa Birliği tam üyelik vurdu. Top kalecide kaldı. Tevfik. İlk 30 dakikayı tamamladık. Mustafa Destici. Tevfik Eren. Geçmek istiyor rakibini. Defans başarılı. Ayhan. Selahattin. Şimdi KDV 0. Telsim. Telsim. Cem Uzan'a döndü. KDV 0. Avrupa Birliği tam üyelik. Uzun bir top. Mazot bedavaya doğru. Mazot bedava vurdu. Kaleci son anda çıkardı. İnanılmaz bir pozisyon. Genç Parti öne geçebilirdi fakat kaleci başarılı. Muhsin Yazıcıoğlu. Sosyal Dindar. Sosyal Dindar. Sosyal Dindar ara pası. Şimdi İslamcı Türk. İslamcı Türk vurdu. Kaleci başarılı. İlk yarı tamamlanmak üzereyken Büyük Birlik Partisi bir pozisyon buldu fakat başarılı olamadı. Pringles Arena'da ilk yarı sonucu 0-0. İkinci yarıda görüşmek üzere.
İkinci yarı Büyük Birlik Partisi'nin vuruşuyla başladı. Muhsin Yazıcıoğlu. Rahmetli'den sağ kanada. Şimdi Sosyal Dindar. Muhsin Yazıcıoğlu sağ kanada oynadı. Yetişebilecekler mi? Hayır. Top dışarıda. Out. Dengeli bir maç izliyoruz. Her iki takım kalesinde de etkili fırsatlar var. Fakat gol atan yok. Akın Kocaman. Avrupa Birliği tam üyelik. Cem Uzan. Mazot bedava. Alamadı topu. Selim Şimşek. Muhsin Yazıcıoğlu. Uzun bir top Sosyal Dindar'a doğru. Bir kontratak şansı. Sosyal Dindar. Geçebilecek mi rakibini? Aradan oynadı. Şimdi İslamcı Türk. Büyük Birlik Partisi için gol şansı. Defans başarılı. Selahattin. Cem Uzan. Fikri. Defansta top çeviriyorlar. Cem Uzan. Sağ kanatta Fikri. Şimdi top orta sahaya geldi fakat kaptırdılar. Şimdi bir kontratak şansı. İslamcı Türk, Mustafa Destici 2'ye 1 yakalandılar. Arkadan geldi savunma. Fakat kaptırdılar topu. Mazot bedava. Cem Uzan. Son şanslar. Son 10 dakikaya giriyoruz. Telsim. Fikri. Telsim. Fikri. Akın. Kaptırdılar topu. Kontratak şansı doğdu. Maç tamamlanmak üzere. Mustafa Destici. Son bir şans mı? Maç tamamlandı. Hakem çok enteresan bir noktada maçı tamamladı. Aslında bir gol şansı doğabilirdi fakat süre tamamlandı. Genç Parti 0, Büyük Birlik Partisi 0. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.